Daha demin kaldığım videoyu devam ediyoruz. Şimdi buraya giriyoruz. Bu artı butonuna. Benim videom buydu. Değil mi? Bunu alıyoruz. Bir dakika. YouTube'da mıyım ben şu an? Ha yok. Videom zaten böyleydi değil mi? Evet. Videom kapak fotoğrafının nasıl ekleneceğini göstereceğim şimdi. Bir dakika. Tabletin şu kısmını biraz sıfırlayalım. Çok şey girmişim. Ha, şimdi YouTube Studio'ya giriyoruz arkadaşlar. YouTube Studio'ya giriyoruz. Sonra şuradaki artı butonuna tıklıyoruz. Bakın bir dakika durun. Yanlış yaptım. Ha. Buradaki artı butonuna tıklıyoruz. Tıklayalım. Buradan istediğim videoyu seç diyor. Ben bu videomu size yükleyeceğim için. Şimdi şuradaki kalem işaretine basıyoruz. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Benim yapacağım bu böyle. Bu. Ama benimki çok gözükmedi ama size eğer böyle yaparsanız sizinkine küçültürseniz gözükür. Benimki küçük olmadığı için gözükmedi. Ama hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Şimdi yazacağınız şey, ben istediğimi yazacağım. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Soru işareti. Çünkü nasıl yapılır hani soruyoruz ya. Evet, çocuklara özel. Yani çocuklara özel bir şey videom. Şimdi yapıyorum. Yani YouTube'a yüklüyorum. Bunu yapınca yükleniyor şimdi YouTube'a. Arkadaşlar böyle. Çok kolay. Sadece iki şey kullandık. Videomu izlerken aslında göreceksiniz. Bu videoyu da yükleyeceğim. Merak etmeyin.